Çok heyecanlıyım amca. Uzun süreden sonra yine birlikte video çekiyoruz. Sen de heyecanlı mısın?
Çok.
Havalı bir söz söyle M C.
Bir durdursana. Tencere dibi kara. Şey ya, bu atasözü falan değil, espri yani.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Enes'in görevi yapacağız. Facebook, Instagram, Twitter. Facebook yok. Facebook'un banlandı. Facebook'un amık. <laughs> Facebook'u saymıyoruz. Twitter ve Instagram üzerinden ve YouTube yorumlarında Enes'in görevi hashtag ile sunduğunuz challenge'ları yapacağız. Videonun içinde bir yerde de size arabamı göstereceğim. Çünkü bir tane videoda iki yüz bin like gelirse göstereceğimi söylemiştim. Bu videoya da üç yüz bin like gelirse size yeni motorumu göstereceğim. Efsane bir şey. Like istemeye bayılıyorum. <laughs> Tamam. İlk challenge'ımız. Dur bakayım ilk challenge. Cesur'la ve Puffy ile bir kısa film çek. Hadi çekelim.
Bir zamanlar çok güçlü, ulu korkulan bir köpek varmış. Adı Cesur'muş. Ve bir de Puffy varmış. Tatlış mı tatlış, şirin mi şirin, lanet olası tatlış bir köpekmiş. Bir gün tatlış mamasını yiyormuş güzel güzel ve ulu köpek Cesur ona sataşmaya başlamış. O mamasını yerken onu rahatsız etmiş. Onun sinirini bozmuş. Mamasını yemesini istemiyormuş. Onun mamasını almaya çalışmış ve almış. Puffy çok kızmış ve mamasını almaya çalışmış. Fakat Cesur'un güçlü dişlerinden mamasını alabilmesi imkansız gibi bir şey. Fakat Puffy pes etmemiş. Sürekli Cesur'dan mamasını almaya çalışmış. Durmadan durmadan tartaklamış. Fakat ne yaparsa yapsın kazanamamış. Fakat Enes Batur dayanamamış ve gidip bir tane de Puffy için mama almış. Evet, leziz sarı mamalar. İsminin ne olduğunu bilmiyorum. Her neyse. Ve Puffy mamasını almış ve çok mutlu olmuş. Mamasını yemek için bir pedin üzerine götürmeye gitmiş. Ve pedin üzerine yatmış. Güzelce mamasını yiyormuş. Mutluymuş. Artık mamasını yiyebiliyormuş. Fakat Cesur buna izin verir mi? Kendi mamasını bitirdikten sonra hemen Puffy'nin mamasına çullanmış. Direkt Puffy'nin mamasını alıp kaçmış. Evet, komikti biraz, <laughs> komikti. Ayıp sana Cesur, ayıp. Bunun üzerine Enes Batur Puffy'ye yeni bir mama vermiş. Fakat Cesur yine mamasını bitirmiş ve Puffy'nin üstünde beklemeye başlamış. Habire bağırmış, o mamayı bana vereceksin diye. Tartaklamış Puffy'yi, o mama benim olacak diye. Ama Puffy bu sefer inatçıymış. Mamasını geri vermiyormuş.
Hala çıldırdı bak. Aha aldı, aldı. Aldı sonunda. Şerefsiz Puffy vermiyordu. Acıların köpeği. Bırak, bırak kamera şeyini bırak. Bu belgeselden çıkarmanız gereken ders: büyük küçüğü ezer. Bu kadar.
Meme, mememi mi çekiyorsun?
Bak şu, şu, hayır şu.
Ya yüzümü çeksene, niye mememi çekiyorsun? İkinci challenge'ımız Cesur'un köpek mamasını tat. Amcanla birlikte.
O,
Kesinlikle kendim eklemedim. yüzde yüz bunlar yazıyor. İki tane aldım. Gel benimle.
çek, çek.
Tadına bak, tükürebilirsin. Isır. Isır. Nasıl?
Hmm.
Yazık adama neler çekti. M C yaralı şişman. Tencere düşer kapağını bulur. Çılgın gidiyor. <laughs> Tükürmeye gidiyor. Tamam, sıra bende. Abi çok iğrenç kokuyor ya. Çok iğrenç kokuyor ya. Köpekteki keyfe bak, mutluluğa bak. Ayaklarını salmış. Daldak yatıyor köpek. <laughs> Tadına bakıyorum.
Nasıl? Çok güzel değil mi? Yut yut.
Ee. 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 He. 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 Ee. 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 Neyini seviyor köpekler bunun?
Yala. Yala yala yala.
Çok güzeldi. <laughs> Hıçkırık tuttum.
Vücut istiyor demek ha.
<clears throat> Hıçkırık tutturdu beni. O nasıl bir şey? Tamam. Lanet olası challenge yaptık. Diğer challenge'ımız. Amcanın Letgo'ya satılık olarak koy. Kaç paraya satılmak istersin?
Kaça giderim?
Bilmiyorum. on liraya koyalım mı seni?
on milyon mu, milyar mı?
T L.
Etmem o kadar ya.
<laughs> Hazır mısın?
Ne diyeceksin? Ne özelliğin var? Bol bol ekmek yer.
Bu arada bu bir Letgo reklamı değildir. Aşağıda açıklamalarda Letgo'nun linkini bulamayacaksınız. Çünkü komiklik olsun diye yapıyoruz. Umarım gülersiniz. <laughs> Sen araba mısın, diğer araçlar mısın, yedek parça mısın? Diğer eşyalar diyelim.
Diğer eş.
Hazır mısın? İlk fotoğrafını çekiyorum.
Tamam. Bir şey söyleyebilir miyim?
Çektim. Tamam, yayınladım. Ürün yayınlandı. on T L'ye satıyorum amca seni.
<laughs> Çok kalitesiz bir şey yani.
Onayla. Birkaç tane daha fotoğraf ekleyeceğim. Böyle keko duruşu yap.
Lamborghini'm var, Lamborghini'm var, Lamborghini'm var, Lamborghini'm var.
Ee, bu arada garanti kredi kartlarına kadar on iki taksite kadar çıkabiliyoruz. on lirayı on iki taksitle dokuz doksan dokuzdan alabilirsiniz.
İftara kadar aldı aldılar.
İftara kadar alamazsanız satılır.
Geri yok, iade.
İade.
Satın. Valla on lira ucuza gittik gibime geliyor ama alan ne yapacak?
Atasözü de söylüyor, söyle.
Dur. Şu an istediğinizi bana yapabilirsiniz. Ama o fırsat benim elime geçtiği zaman kimseye acımayacağım.
Artık dayanacak gücüm kalmadı.
Oldu mu ki? Biraz vahşet mi oldu?
<laughs>
Değiştirelim ya.
Ürün başlığı. E, dur, M C Yaralı Şişman. Tamam, M C Yaralı Şişman adın. Erkekler kırmızı kravat gömlek, bu değil. Tamam, M C Yaralı Şişman'ı paylaştık. İşte M C Yaralı Şişman. Almak isteyenleri bekliyoruz. on lira.
Bunda korkarlar, bunda almazlar.
Alırlar alırlar. <laughs> Sosyal medyada yeni ilişkiye başladım diye yazıp paylaş. Bir fotoğraf çekeceğiz. Nasıl, böyle ciddi mi bakmalıyım yoksa böyle şey mi bakmalıyım?
Hayır hayır, sevinçli yeni bir ilişkiye giriyorsun.
Sevinçli mi olayım? Ayrıldığım için.
Evet.
Ama üzülmem gerekmiyor mu?
Niye ayrıldığın zaman niye üzülüyorsun ki o zaman?
Ama yeni ilişkiye başladım, doğru.
Ayrılmasaydın. Hayır canım, yeni ilişkiler şimdi güzel, mutlu bir şekilde. Gül. Erkek güzeli biliyor.
<laughs> Çok güzel.
Al bakalım.
Altına da şey yazacağım. Başak'la ayrıldık ve yeni ilişkiye başladım. Lütfen soru sormayın. En sağlıklısı bu. <laughs> Yazıp yolladım. <laughs> Ne düşünüyorsun amca?
Değişiklikler güzel olur.
Neden?
Ya sıkılmışsındır yani.
Yeni sevgilim kim?
Yenisini bulacaksın işte oradan.
Yorumlara bakacağım, dur. Ne bak A Q sorduk mu A Q yazmış. <laughs> Twitter'a da yazacağım, Twitter'a da. Ayrıldık, bitti. Soru sormayın. Yeni ilişkiye başladım. <laughs> İnanırlar mı sence? Bence inanmazlar ya.
İnanırlar ya, niye inanmasın?
Ah ah amca, ah ayırdın beni amca. Senin kaç sevgilin oldu?
Vallahi ben her önüme gelene aşık oldum.
Kaç tane oldu peki?
Benim hatırladığım on beş tane net aşık olduğum vardı. Evet. Kız eğer arkadaşlık teklifini kabul ederse seni seviyor demek yani.
Facebook gibi bir şey mi arkadaşlık yolluyorsun? Nereden, nereden arkadaşlık yolluyordun?
Kıza bak nasıl oluyor? Kıza yaklaşırdım. Bir dakika bakar mısınız? O da buyurun derdi, ne istiyorsunuz? Ee, sizden e, arkadaş olabilir miyiz? O da hayır veya bir düşüneyim falan derdi. Eğer kız kabul ederse zaten.
Tamam arkadaşlar, şimdi arabamı göstereceğim size. Arabam aşağıda garajda. Hadi arabamı görmeye gidelim. Ee, biliyorum ki arabadan dolayı bir sürü tepki gelecek. O yüzden arabayı biraz daha detaylı göstermeden önce bu konuşmayı yapmak istedim. Ee, şimdi arabayı çekeceğimiz yere götürüyoruz. Maddi aldığım şeyleri size göstermek gibi bir huyum yok. Şu ana kadar evimi gösterdim. Çünkü evimi merak ettiğiniz için gösterdim. Arabamı gösteriyorum. Çünkü arabamı merak ettiğiniz için gösteriyorum. Yani benim buradaki amacım size, size maddi kazancımla hava atmak değil.
Değil.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Çünkü siz olmasaydınız asla bunlar olmazdı. Nedeni ailesi olmazdı. Ve ben her gün saatlerce uğraşımı sizin için veriyorum. Tabii bunun bir kazancı da oluyor. Yok değil. Her YouTuber para kazanıyor. Ama asıl konu para olmadığı zaman gerçekten iyi bir YouTuber oluyorsunuz ve gerçekten İyi bir aileniz oluyor ve ben N D N G ailesinin YouTube'daki en iyi aile olduğunu düşünüyorum.
Vay be.
YouTuber'lar para kazanıyor. Kazanması da lazım çünkü hak ediyorlar. Yaptıkları saçma sapan oturduğu yerden para kazanmak değil YouTuber'ların. Bence YouTuber olmak televizyoncu olmaktan çok daha zor. Çünkü televizyonda kameramanı on kişi ayrı yapıyor. Müziği ayrı on kişi yapıyor. Konuyu ayrı yüz bin kişi buluyor. Konuklar var. Yani bir televizyon şovu yapmak için binlerce insan çalışıyor. Ama YouTuber tek başına. Yani YouTuber her şeyi kendisi buluyor. Kamerayı kendisi çözüyor, araştırıyor, konuyu buluyor. Kimse ona gelip konu şöyle, konu bunu yap, konu şunu yap demiyor. Yani YouTuber olmak zor bir iş. Ve bunun bir getirisi oluyor. Ee, kazanacağımız parayı, alacağımız parayı biz seçmiyoruz. Ve YouTuber'lar haksız bir kazanç da yapmıyor. Haksız kazanç olduğunu düşünüyorsanız, çünkü haksız bir gelir de elde etmiyor. Vergimizi veriyoruz. Devlet YouTube'dan para kazandığını biliyor ve vergisini istiyor. Yani bu kadar konuşmamın tek amacı insanların kafasındaki algıyı yok etmek. Parayı görünce değişen bir insan değilim. Her zaman neysem o oldum. Para benim için asla öncelik olmadı. Çünkü her zaman ailemi, arkadaşlarımı sonuna kadar korudum. Onlar olmasaydı buraya gelemezdim. Çünkü zor zamanlarım olduğumda yanımda olan kişiler onlar oldu. Ve her zaman siz oldunuz. Ne kadar zorluk olsa, ne kadar üstüme gelinse de N D N G ailesindeki herkesin güzel yorumları beni mutlu etti. E, bu kadar konuşmama rağmen yorumları tahmin ediyorum. Deli gibi saydıran insanlar olacak. Ben N D N G ailesinin gücüne inanıyorum. Tamam, arabayı çekeceğimiz bölgeye geldik. Arabamı size gösteriyorum. İşte size yeni arabam.
Artık dayanacak gücüm kalmadı.
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. Blurry face.
Evet, işte yeni arabam Camaro. Ben sedan ve hatchback türü araba sevmediğim için böyle bir araba aldım. Normalde hani sokakta gördüğünüz Mercedesler veya B M W'ler birçoğu bu arabadan daha pahalı. Pahalı bir araba gibi gözüküyor ama o kadar pahalı bir araba değil. İkinci ele aldım. Ama gene de güzel bir araba. Umarım beğenmişsinizdir. Siz istediğiniz gösterdim. Biliyorum bayağı bir tepki gelecek. O zaman yanlayalım hadi. Vites tabutu var. Burada radyomuz var. Hangi kanalı açarsam açayım Mesneviler falan açılıyor böyle, <laughs> anlamadığım bir değişik bir şey var. Sunroof'u açıyorsunuz. Ah, güneş açıldı. Hazır mısın amca uçuşa?
Dur dur.
Hazır mısın?
Hazırım. Çıkmaz.
Şimdi bir daha uçacağız. Fakat dışarıdan göreceksiniz. Hazır mısın?
Arabamı gösterdim. Çok fazla da abartmak istemiyorum. Lamborghini veya Şahin videosunda yaptığım gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi eve gidip videoyu bitireceğiz. Hadi gidelim bebeğim. Go. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Amcam yok şu anda. O yüzden kendim çekiyorum koca kamerayla. Elim ağrıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Efsanesiniz. İyi ki varsınız. Biliyorum araba için kötü yorumlar gelecek. Bayağı bir küfür edilecek. Ama N D N G ailesinin beni savunacağını biliyorum. Kötü niyetli çekemeyen insanlar küfredip saydıracak. İyi niyetli insanların diyeceği tek şey ise hayırlı olsun, güle güle kullan olacak. Bunu biliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Siz nereye geldiniz? Tam şuradaki videoya tıklayarak da çok güzel videoya gidebilirsiniz. Tam şurada. Tıklayın ve gidin. Şurada. Tam burada. Burası. Lock. Lock. Cibili cibili cibili. <laughs> Ah, kolum ağrıyor. Çok ağrıyor. Videoya tıklayın bak. Daha fazla taşıyamayacağım bu kamerayı. Lütfen tıklayın şu videoya.